Arkadaşlar, size bir konuyla ilgili yine bir video çekmek istedim. İnşallah yardımcı olurum. Bakın şu anda erkek dişiye yaklaşmak istiyor. Dişi kızanda hazır. Ee, az önce de bir kere çiftleştiler ama tam olarak tanışma gerçekleşmedi. Şimdi e, bununla ilgili bir videom var aslında. Anlatıyorum videoda ama burada uygulamalı göstermek istiyorum size. Şimdi dişimiz erkeği yaklaştırmak istemiyor. Ee, bununla ilgili dişiyi birazcık e, razı ederek, zorlayarak çiftleşmeyi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İnşallah bir elimle çekip bir elimle olayı gösterirsem, gösterebilirsem. Gita gel kızım. Gel. Pıs, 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 pıs. Gita. Arkadaşlar, dişi erkeği yanına yaklaştırmıyorsa eğer, birbirlerini yaralamasınlar, sakatlamasınlar diye. Şu erkek, erkeği biraz uzaklaştırın. Sonra dişinizin kafasını seviye gibi yapın. Tamam mı? Dişinizin kafasını seviye gibi yapın. Şu enseden tutup olmadı. Hem videoyu çekip hem şey yapamıyorum. Tamam kızım. Şu erkeği önce biraz uzaklaştıralım. E- erkek çok azmış vaziyette. Dişi pozisyon alacak ama erkek bir bırakmıyor. Dur oğlum. Dişinizi seviye gibi yapıp şöyle erkeğe erkeğe arkası gelecek şekilde erkeğe arkası gelecek şekilde ensesinden tutup yere yatırırsanız yaralanmadan erkek de pozisyonunu alacaktır. Tam olarak çekemedim ama yani şu enseden tutup şöyle yere yatıracaksınız. Zaten kanalımda bu videom var. Şu şekilde yere yatıracaksınız. Erkeğe zarar vermesin. Erkek de bu şekilde çıktıktan sonra zaten sizin bir şey yapmanıza gerek yok. E, dişi de çok tepki vermeyecektir. Ama dişinin siniri hala geçmemişse, öfkesi hala erkeği yaklaştırmamak istiyorsa kendine, ensesinden tutmaya devam edin. Şu anda çiftleşme gerçekleşecek arkadaşlar. Zaten öbür videomda göstermiştim çiftleşme esnasını. Bunu da videoyu buradan kesiyorum. İnşallah verimli olmuştur. Yani kediniz, dişi kediniz erkeği yaklaştırmıyorsa, konu uzuyorsa eğer, şu ensesinden kafasına yakın yerden tutuyorsunuz. Yere bu şekilde bastırdıktan sonra erkek hemen geliyor zaten, pozisyonunu alıyor. Bu kadar. Ondan sonra bırakıyorsunuz siz. Devamı gerçekleşiyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. İnşallah verimli olmuştur video.